Dur Pablo'yu mablo'yu boş ver. Şimdi ben size daha epik bir şey yoğun istek üzerine açıyorum bunu, tamam mı? Geçen gün dedim ya, Asimetrik Medya diye bir kanal var. Bu kanalda insanların soramadığı, sormak isteyip de utandığı soruları soruyorlar meslek erbaplarına. Şimdi size yoğunluk olarak istediğiniz videoyu açıyorum.
Şimdi hastalara zaten prostat muayenesi yapmamız gerekiyor makattan
Şimdi abimiz bir ürolog. Üroloğa sormak istediğiniz zaman soramadığınız, utandığınız şeyleri gayet soruyorlar ve abimiz de bilimsel olarak açıklıyor. Yani kanalın konsepti bu.
diye söylediğimiz zaman gözler direkt parmaklara gidiyor. Birçok insan belki çok büyük penisi olsun ister. E, ama tabii burada önemli olan e, bizim açımızdan sünnet faydalı mı, zararlı mı, gerekiyor mu, gerekmiyor mu? E, şöyle söyleyeyim ama erkekler bize e, gelirler. Hocam işte ben e, oturarak idrar yapıyorum, bu çok iyi değil mi
Bu arada bu troll için açmadım ha, adam gibi dinleyin ha.
filan diye. Ameliyatı seyrediyormuş. Aha gitti karı.
Bu introymuş.
Erkekler
Erkekler erkek üroloğa, kadınlar kadın üroloğa mı gitmeli?
erkek üroloğa, kadınlar kadın üroloğa mı gitmeli?
Yani bunda bir seçim yapmak gibi bir durum yok aslında. Her iki ürolog da, kadın ürolog da, erkek ürolog da aynı eğitimi görüyor ama kişilerin
Ben erkeğe giderim aga. <laughs>
tabii seçimleri özellikle kapalı toplumlarda farklı olabiliyor. Erkekler kadın doktora bazı
Düşünüyor böyle cevap veriyor değil mi? Yani ben kadına da gidebilirim. <laughs> Çok önemli bir konuymuş gibi. Doktor lan işte. Ya oğlum. Ya sağlıkta utanma olur mu arkadaşlar? Bak ben en son mide bozulduğu zaman gittim hemen.
sıkıntılarını açıklayamayabiliyorlar. Bazı kadınlar da erkeklere açıklayamayabiliyor veyahut da erkeğe muayene olmak istemiyor. Aslında tabii hani bunu böyle söylüyoruz ama Türkiye'de kadın ürolog sayısı da çok fazla değil. Akla şöyle bir soru gelebilir.
Değildir.
Neden kadınlar jinekoloğa gitmiyor da üroloğa geliyor veyahut da kadın üroloğa gitmek istiyor? Bazı e, kadın hastalıkları e, idrar yolları ile ilgili e,
Arkadaşlar erkekler daha şey konuşacağım böyle hani net konuşacağım. Çişinizi oturarak mı yapıyorsunuz, ayakta mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Önemli bir konu. Herkesin bilinçlenmesi gereken bir konu. Ayakta yapıyorsunuz değil mi? Yüzde sekseniniz, doksanınız. İkisi de sıçarkenkini demiyorum. Pisleştirmeyin beni şimdi. Normal çişin geldi gittin. Ne yapıyorsun? Ayakta çişini yapıyorsun değil mi? Şimdi ikinci soru oraya geliyor.
Kadın hastalıkları ürologlar tarafından tedavi ediliyor. Dolayısıyla jinekoloğa değil de üroloğa gelmek zorundalar.
Bir dinleyin burayı. Bu arada ben de ayakta çişim yapıyorum ama işte dinleyelim. <laughs> O kadar hava, havalı bir giriş yaptım ama.
Bunların başında da işte idrar kaçırma olabilir, e, mesane sarkması olabilir.
Kadınlar hep oturarak idrar yaptıkları için mi prostat kanserine yakalanmıyorlar?
E, Şimdi tabii bu biraz tuhaf bir soru. E, Çünkü kadınlarda prostat yok. E, Prostat erkeklerdeki bir ikincil seks bezi aslında. Ama erkekler bize gelirler. Hocam işte ben oturarak idrar yapıyorum, bu çok iyi değil mi falan diye. Oturarak idrar yapmayla ayakta idrar yapmak arasında erkekler için hiçbir fark yok.
Heh, tam olarak buraya gelecektim. Hiçbir fark yok. O yüzden nasıl rahat ediyorsanız öyle yapın. Amına koyayım bu böyle değildi ya. Allah Allah. <laughs> Fark etmiyor yani. Boşu boşuna var öyle chatte görüyorum triple geliyor. Yok oturarak yapıyorum prostat için falan. Fark etmiyor arkadaşlar. Boşa konuşmuyoruz. <laughs> Bugüne kadar hep halk arasında oturarak çiş yapmanın prostatı iyi yönde etkilediğini, yani zarar vermediğini söyleyen insanların laflarıyla ben donanımlaşmıştım. Öyle değilmiş herhalde.
Kadınlar için de tabii ayakta yapmak isterlerse yapabilirler.
Bu sıfat işte abi biz ya.
Ama oturarak yaparlarsa da prostatları olmadığı için herhangi bir fark olmayacaktır.
Abim benim be.
Tek böbrekli hastalar iki kat daha az mı tuvalete giderler?
<laughs>
Ya benim üroloğa sormak istediğim sorular bunlar değil ama ya. Ah dur. Dur dur var ileride bir şeyler.
Böyle bir şey yok. Çünkü tek böbrekli hastalarda kalan böbrek, yani böbreğe alınmış kişiler de olabilir. Doğuştan
Doktor sarı, sorun değil diyor, sen hala herhalde diyorsun. Toplumun yanlış bilgilendirmesine bak ya. Ne diyorsun ya? Oğlum doktor bey demedi mi? Oturarak veya ayakta idrar yapmanın bir zararı yok. Yani bir önemi yok demedi mi? İkisi de aynı şey demedi mi? Götünle dinliyorsun, bana yorum yapıyorsun ya.
tek böbrekli kişiler de olabilir. Bunlar
Oğlum siz niye hemen agresifleşiyorsunuz? Bir sakin la. Adam yanlış anlamıştır arkadaşlar. Bu kadar yüklenilmez ya.
da böbrek diğer böbreğin de görevini üstlenir ve bir miktar büyür. Dolayısıyla kanı süzme yeteneği artar ve aynı miktarda idrar çıkartır. Dolayısıyla tek böbrekli bir kişiyle ki yeterli çalışıyorsa, sağlıklıysa iki böbrekli olan bir kişinin idrar miktarı arasında fark olmaz.
Sünnet yapmayı üniversitede hangi derste öğretiyorlar?
<laughs> Açıkçası sünnet herhangi bir derste öğretilmiyor. En azından benim dönemimde öğretilmiyordu. Ben
Var ya abiyi bıraksan, şu kameraları kapatsan o kadar kral muhabbet döner ki akıllara zarar.
şimdi ürolog olarak üniversitede ders veriyorum ve biz sünnet anlatmıyoruz. Bu biraz doktorun veyahut da öğrencinin kişisel ilgisine bağlı olan bir şey. Ben nerede öğrendim? Plastik cerrahi stajı, internlüğü yaptığım dönemde çok ilgili
Abi boş ver, beni masada sünnet ettiler. Elektrik yoktu ya.
olduğum için hiç unutmuyorum, Osman abi diyorum. Osman abi öğretmişti. İlk sünnetimi bana o yaptırmıştı öğrenciyken. Sünnet faydalı mı, zararlı mı, gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Ee, şöyle söyleyeyim, e, sünnet olmayan kişilerde e, penis kanseri görülme riski daha fazla ama bu çok çok düşük bir oran. Yüzde yüz gerekli bir şey değil bence. E, Tabii bu geleneklerimize, dini inanışlarımıza bağlı olarak yapılan bir durum. E, Sadece şunu söylemek istiyorum. iki altı yaş arası e, sünneti önermiyoruz. E, Bu çünkü bir travma,
Tam dört yaşımda oldum ya. Tam arası ya. En kritik döneminde olmuşum. Travma abi, izlediniz ya. Haykırıyordum haykırıyordum. Ne olur ne olur diye.
psikolojik bir travma ve bu yaşlar arasında bu travma çocuklarda çok ciddi izler bırakıyor. Bu konuya bence önem vermek lazım.
Erkek testisleri neden hep savunmasız bir şekilde dışarıdalar?
Testislerin belli bir ısıda olması gerekiyor. Vücut sıcaklığından bir
Taner bir tane zırh yapsana ya. <laughs> Herkese bütün çete dağıt kardeşim. Şöyle zırh yap. Ortalama bir boy. Bel, belden bağlı. Bu sorunu çözelim.
iki derece daha düşük olması gerekiyor.
Ya yayından kızlar çıkabilir mi ya? <laughs> Bir erkek erkeğe sohbet edelim ya. Kızlar sesimizi kapatın, bir, bir muhabbet edelim ya.
Üreme fonksiyonunu kaybetmemesi açısından. Bu nedenle testisler dışarıda, zaten yukarıda içeride
Ya şaka, bilimsel bir konu bu. Herkes dinleyebilir. üç D printer'ıma bakmak istiyorum. Of var ya, kağıt gibi basıyor. Kağıt maşallah.
olması da bir hastalık ve bunun erken
Dur lan. Bak üçüncü katmana geçmiş, gördün mü? Artık şeyleri yapıyor. Ee, karıncaların yürüyeceği alan bu. Burası nemlendirme, burası da termometre mi? Ne, nesi kimse işte. Ee, buralarda dış çemberler. Aslında masum görmüyorsunuz ki ya. Benim bilgisayar orası.
Termosmetre.
E, tespit edilip tedavi edilmesi, ameliyat edilmesi gerekir. E, Birçok aslında canlıda, memelide testisler dışarıda. E, yanlış hatırlamıyorsam bildiğim sadece balinalarda karın içinde.
Utandığı için problemini anlatamadan yanınızdan ayrılan hastanız oldu mu?
İyi ki iyi ya illaki olmuş.
Olmuştur belki, tabii sonradan niye söyle, söyleyip söylemediğini bilemiyoruz ama şöyle durumlar oluyor. Başka nedenler öne sürerek hastalar geliyor. Onları tetkik ediyorsunuz, muayene ediyorsunuz, bir şey çıkıyor ama genellikle çıkmıyor ama tam kapıdan çıkarken geri dönüp ya hocam şöyle de bir sıkıntım vardı diyor ve bunlar da bu e, genellikle çoğu zaman e, ereksiyon problemi oluyor. Bu tür hastalar e, ilk başta direkt e, sıkıntılarını, ereksiyon problemlerini söylemekten çekiniyorlar.
Portal iki oynama oğlum. Portal ikiyi çok oynadım.
Aslında hani burada biraz üroloğa da iş düşüyor. E, hastaları işte öykülerini
Arkadaşlar bakın, bizim milletimizde şöyle bir şey var. Cem Yılmaz da bunu çok güzel adlandırır. Bunlar sağlık problemi. Yani akciğerinizde oluşabilecek bir problem kadar, dizinizde oluşacak bir problem kadar, beyninizde oluşabilecek bir problem kadar normal. Ereksiyonla ilgili herhangi bir sıkıntı muhabbeti geçtiği zaman bizde <laughs> oluyor ya, yapmayın. Ya çünkü o bir problem abi. Sağlık. O onun kendi kararıyla olan bir şey değil. Bunu mesela çocukluğumdan beri böyle ne zaman bu tarz konular açılsa belki ben de gülmüşümdür, şey yapmışımdır. Ama yaş ilerledikçe e, onu daha böyle normalleştiriyorsun. Çünkü olgunlaşıyorsun. Çocuk aklından çıkıyorsun biraz. Bu tip konularda e, biraz daha şey olun. E, ne denir? Ya bunun normal bir şey olduğunu kabullenmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem, istiyorsan taşak geç bana ne, ama hoş bir şey değil bence.
alırken, sorgularken e, onu biraz rahatlatmak amaçlı bunları da sormak lazım. Bu tür sıkıntıları var mı yok mu sormak lazım.
Büyük penis için organ nakli bekleyen hastalarınız var mı?
Yani büyük bir sıra var aslında. Ee, şaka yapıyorum.
<laughs> Ya abicim yapma ya.
Şu an için hani organ nakli, özellikle penis nakli e, dünyanın gündeminde olan veyahut da uygulanan bir şey değil. Çünkü penisin damarlanması, e, sinirsel uyarıları sağlayan e, sinirler, onları e, transplante etmek çok zor.
<laughs> Abi büyük troll yapıyor.
E, yani işeme işlevini yapabilir ama ereksiyon işlevini e, sağlamak zor. Belki hani beraberinde protez de olursa ama his olmayabilir. Dolayısıyla çok gündemde olan bir şey değil. Ama penis büyütmek için başvuran hastamız çok oluyor. Bunu ameliyatla büyütebiliyor. Bazı hastalar bize işte penis büyüten ilaçlarla ilgili sorular soruyor. Biz veyahut da aletlerle ilgili sorular soruyor. Çok fazla önermiyoruz. Penis boyutum yeterli
<laughs> Ben adama kaç para ameliyat dedi amına koyayım.
Saniyesi derim kaç para ameliyatlı direkt para. Kaç para lan? <laughs>
mi diye soruyor. E, bu tabii kişiden e, kişiye değişir. E, hani herkes demeyeyim de birçok insan belki çok büyük penisi olsun ister. E, ama tabii burada önemli olan e, bizim açımızdan üremeyi sağlayabilecek büyüklükte bir penis var mı yok mu onun e, tespitini yapmak ve hastayı ona göre yönlendirmek. Tabii siz gelen hastaya e, senin penis boyutun üremek için yeterli dediğiniz zaman bu çok böyle primitif bir şeymiş gibi geliyor. Çünkü e, çok görsel var
Chat pisleşmeyin. Bak pisleşmeden. Burada bilimsel bir şey dinliyoruz. Lütfen. Lütfen ya. Ya pisle... Emotonluyu al ya. Bir beş saniye al ya. Pisleşmeyin arkadaşlar. Anında yani bel altı şakaya dönüyorsunuz ya. Allah Allah.
etrafımızda ve insanlar bunu görüp buna özenebiliyorlar veyahut da işte benim niye böyle diyebiliyorlar.
Dedim Ahmet geldi metrekaresi kaça acaba dedi ya. Allah'ım ya Rabbim. Alın V I P'ni Ahmet'in.
E, bu konuda e, önerim benim yani bu e, ameliyatları yapan, tedavileri yapan uzman kişilere gitmeleri. E, demin de söyledim, biz yapmıyoruz. E, ama piyasada veyahut da işte hastaların bize söyledikleri bazı tedaviler var. E, bunları kesinlikle doktor tavsiyesi olmadan uygulamamaları lazım.
Aa bak enteresan bir soru var.
E, çünkü daha sonra başlarına çok daha e, farklı şeyler gelebilirler.
O ne demek ya? İkinci soru durun.
E, gele
Israrla prostat muayenesi yaparak hastalarınızı neden kendinizden soğutuyorsunuz?
Israrla prostat.
Şimdi hastalara zaten prostat muayenesi yapmamız gerekiyor makattan diye söylediğimiz zaman gözler direkt parmaklara gidiyor.
Aç emotonluyu.
Bakıyorlar, benim parmaklarım küçük, o yüzden benden hiç soğumuyorlar. Ama tabii e, iri, e, uzun ve kalın parmaklı olanlarda gözler biraz açılıyor. Prostat muayenesi maalesef hemen rektumun
<laughs> Abi onu yaşıyor değil mi hep? Yalnız prostat muayenesi yapmamız lazım. Makattan. <laughs> Kapı götürüp ellere gitmesi çok komikmiş bu.
önünde olduğu için başka türlü bir muayenesi yok. Çok net söyleyeyim, ben de sevmiyorum prostat muayenesi yapmak ama bu gerçekten
Abi çok zor meslek bu arada ya. Abi bak harbiden saygı duyulası yani, anlatabiliyor muyum? Çok zor iş ya.
gerekli olan bir muayene. Bizim prostat
Baksana adam yıkıldı abi. Her ne kadar doktorsa yıkıldı adam. Gözleri falan düştü. Bakar mısın? Morali bozuldu adamın.
nedeniyle takip ettiğimiz hastalarda P S A diye baktığımız bir kan değeri var. Birçok hasta bunu soruyor. Yani sadece P S A baksak ya da ultrasonla baksanız olmuyor mu diye. Şöyle
Bir adam flashback gibi bütün götler önüne geldi yemin ediyorum. Yıkıldı ya.
parmak muayenesinde elimize gelen nodül sertlik muayenesinde elimize gelen nodül sertlik ultrasonda gözükmeyebiliyor.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Vallahi.
Veyahut da P S A normal olsa da bunlar olabiliyor. Bu muayenedeki bu sıkıntılar olabiliyor ve de bu e, sertlik ya da nodül e, prostat biyopsisi yapmamızı gerektiriyor. Dolayısıyla hastalar da sevmese de biz de
Tabii canım onlar için normal arkadaşlar bu. Yani hani e, mesleği bu adamın. Kaç yıl yapıyor bu işi yani ne olacak?
sevmesek de bu işi yapmak zorundayız.
O yüzden büyük saygı duymak lazım.
Çocukları olup kısır olduğu ortaya çıkan bir erkeğe gerçeği nasıl açıklarsınız?
Bu aslında çok tehlikeli bir durum. Yani doktor açısından. Çünkü insanlar bunu
Of. Hele Türkiye'de abo.
kabullenmeyebilirler. Hiç başıma gelmedi. Gelsin de istemem. Ya açıkçası çok zor bunu açıklamak.
Ben kısır mısır demem abi. Ben aslan gibisin ya falan derim böyle. Yani hani bir sağlıkla ilgili bir problemin yok derim. Siktirip giderim amına koyayım. <laughs>
Ancak şöyle bir kıvırma yapabiliriz. Hani vaktinde
Ha sonradan kısır olmuş.
varmış, sonradan azalmış sperm sayısı veyahut da yok olmuş denilebilir.
Doğru. Mantıklı.
Ama bu nerece, ne derece etik,
Abi bunu bu saatten sonra hiç kimseye söyleyemezsin bu videodan sonra.
doğru onu bilemiyorum. Ee, yani sıcakkanlı ülkelerde, insanların yaşadığı ülkelerde bunu açıklamak çok zor gerçekten.
Hastanızdan sperm örneği almak için porno izlettirdiğiniz doğru mu?
Yani ona porno demeyelim ama e, döküman diyelim, materyal diyelim, <laughs> doğrudur. E, ereksiyonu sağlayabilmesi için bu
Döküman izlemek arkadaşlar. Bu kelime tamamen lügattan çıkmıştır. Yasaktır. Arşiv.
tür yardımcı detayları kullanıyoruz. Ama bazı e, hastalar bunlara rağmen e, yani yapamıyor, veremiyor. O zaman e, eşim de gelebilir mi diyor. Ona da yani izin verildiği durumlar oluyor.
Oo.
Şunu belirtmek lazım. Sperm tahlili, spermogram diyoruz. Hemen bakılması gereken bir tahlil. Dolayısıyla hani ben evde yapayım getireyim, evim çok yakın gibi bir durum söz konusu değil. Bir de zaten bunun adli şeyleri de olabiliyor, sıkıntıları da olabiliyor. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela ben kısırım, çocuğum olmuyor diyen birisinden adli olarak sperm tahlili istiyorsunuz. Gidiyor başkasından alıp getiriyor. Bu tür durumlar da olabiliyor. Ama tabii bu esas tıbbi olarak belli bir sürede
Ulan onda bile hile orada yapıyorlar ya. <laughs> Al abi.
ısısı kaybolmadan hemen bakılması gerekiyor. Dolayısıyla evde yapılmıyor bu iş.
Alo. Mert. Çay bardağı kadar ya. <laughs> Hayal ediyorum şu an. Yolla yolla. Lazım ya. <laughs> Nasıl bir muhabbet? Hayal etsene şimdi mesela. Şaka yapmayacağım da. Hani hayal et. Nasıl bir iletişim kurabilirsin ki böyle bir konuda?
Hafif akıllı bonus sorular.
Tamam, bunlar normal meslekle ilgili.